Önderimle karşıyız, mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın kutlamaları kapsamında Osmangazi Belediyesi farklı farklı etkinlikleri hayata geçiriyor. Cumhuriyet Bayramı kapsamında Emircan İğrek Osmangazi Meydanı'nda Bursalılarla buluştu. Ellerindeki Türk bayraklarıyla şarkılara eşlik eden binlerce kişi yaklaşık 2 saat süren konserde doyasıya eğlendi. Konseri vatandaşlarla birlikte izleyen Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, eşi Nadire Aydın'la birlikte sahneye çıkarak ünlü sanatçıya çiçek ve plaket takdim etti.
Bu ülke o kadar büyük bir ülke ki bu teröristlere, bu ülkeyi bölmek isteyenlere de asla geçit vermeyeceğiz diyoruz. Cumhuriyetimizin 101. yılını meydanlarda, konser alanlarında ve sokaklarda büyük bir coşkuyla kutluyoruz. İnşallah nice 101 yıllar daha kutlayacağız. Büyük Önder Atatürk ne diyordu? Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak olan sizlersiniz diyordu. İlelebet yaşatmaya Cumhuriyeti var mısınız?